Misafirler, saygıdeğer Çaykaralılar, Karadeniz bölgesinin ve yöremizin çok değerli ve kıymetli sanatçıları, görsel ve yazılı basınımızın değerli mensupları, Ulu Cami, Yeşil Alan, Taşören, Eğridere, Çambaşı, Taşlıgedik, Baltacılı ve Kayran köylerinin ortaklaşa düzenledikleri birinci geleneksel Kurt Dağı Yayla Şenliklerine hoş geldiniz. Sosyal yönden yapılan çalışmaların temelinde hizmet yatmaktadır. Köy muhtarlarının bir araya gelerek planladığı ve düzenlediği Kurt Dağı Yayla Şenliklerinin amacı bu eşsiz güzelliğe sahip yaylalarımızın tanıtılması, turizme kazandırılması, yöre halkımızın birbirleriyle kaynaşması, öz değerlerimizin bir parçası durumunda bulunan folklorik kültürümüzün erozyona uğratmadan yaşatılmasıdır. Tertip komitesi olarak şenlik yerinin tespiti için bölgedeki tüm yaylalar değerlendirmeye alınmış, ortak kullanımı, etkinliklere müsait oluşu ve bölgenin en yüksek yeri olması gibi özellikleri nedeniyle burada düzenlenmesine oy birliğiyle karar verilmiş olup adını da bu dağın adı olan Kurt Dağı'ndan almıştır. Ülkemizde kültür turizmi ve deniz turizminin yanında son yıllarda gelişme gösteren yayla turizmi Doğu Karadeniz bölgesinde ve ilçemizde ön plana çıkmaktadır. Ekonomik açıdan hayli sıkıntı yaşayan ve devamlı dışa göç veren ilçemiz için yayla turizmi alternatif gelir kaynağı olma özelliğini taşımaktadır.
Yaz aylarının sıcak ve nemli havasına karşılık 1500 ile 2800 rakım arasında değişen yaylalarımızın engin ormanları, ırmakları, coşkun dereleri, dağ ve doğa yürüyüşleri, olta balıkçılığı, şifalı suları, çim kayağı ve kış sporlarına müsait olması, halkımızın kültür yaşantısı gibi değerleri yayla turizmi açısından önemli bir potansiyel teşkil etmektedir. Değerli konuklar, 1. Kurt Dağı Yayla Şenlikleri'nin düzenlenmesinde tertip komitesine her türlü maddi ve manevi desteği esirgemeyen, özellikle Çaykara Kaymakamımız Mehmet Öz ve Çaykara Belediye Başkanımız Aydın Kopoğlu'na, Taşkıran Belediye Başkanımız Sayın Refik Albayrak'a, Dernek Pazarı Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Yüce'ye, şenliklerin altyapısına kısa bir süre içinde tamamlayan iş adamı Sayın Ahmet Yazıcı'ya, şenlik boyunca sağlık ekibine ve Sağlık Kurumu Başkanlığı'na, İlçe Jandarma Bölük Komutanlığı'na da Tertip Komitesi ve tüm Çaykara halkı adına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Değerli misafirler, şenlik demek silah atmak değildir. Şenlik demek içki içmek değildir. Amacımız tüm bu yörenin tanıtılması ve yöre halkının birbirleriyle daha iyi kaynaşıp daha iyi dostluklar kurması içindir. Tertip Komitesi içki ve silah atışlarını yasaklamıştır. Yardımcı olursanız bu konuda sonsuz teşekkürlerimi Tertip Komitesi adına huzurlarınıza sunuyorum. Geleneksel Kurt Dağı Yayla Şenliklerinin ilçemize, bölgemize ve ülkemize olumlu katkıda bulunmasını Tertip Komitesi adına diliyor, hepinize saygılarımı sunuyorum. Yeşilalan Köyü Muhtarı İshak Ocak, Taşören Köyü Muhtarı İhsan Başoğlu, Eğridere Köyü Muhtarı Recep Yıldız, Çambaşı Köyü Muhtarı Dursun Çelebi, Taşlıgedik Köyü Muhtarı Mehmet Yazıcı, Baltacılı Köyü Muhtarı Hüseyin Şahin. Kayran Köyü Muhtarı Ahmet Koca Hüseyinoğlu. Lütfen kameraya doğru dönelim sayın muhtarlar. Bu önemli organizasyonda imzaları bulunan çok değerli muhtarlarımıza sizlerin adına kendilerine teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Şu tarafa muhtarlar, şu tarafa. Lütfen kameraya doğru. Kameraya doğru.
Vekilim, Sayın Kaymakam. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı olsun. Devamında.